Sayın Vekilim, burada önemli bir fuar yapılıyor. Tarıma ilişkin, çiftçilere ilişkin, çiftçiler de buradaydı. Siz programınızı da açıkladınız. Öne çıkan önemli başlıklar da vardı. Neler söylersiniz?
Evet, son derece bir önemli bir tarım buluşması, C H P'li belediyelerin tarım buluşması etkinliğini gerçekleştiriyoruz. Üç gün sürecek. Türkiye'nin çok değişik yerlerinden yurttaşlarımız geldi. yüz altmış civarında belediyelerimiz, büyükşehir belediyelerimiz, il belediyelerimiz ve büyük ilçe belediyelerimiz geldi. Kooperatifler var, tarım kooperatifleri var. Burada esas bu fuarın amacı, ben aynı zamanda hem biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis Tarım Komisyonu içerisindeyim. Evet. Hem de bugünkü bu düzenlenen etkinliğin komisyonun içerisinde yer alan bir arkadaşınızız. Buradaki bu etkinliğin amacı, tarım buluşmasının amacı C H P'li belediyelerde, yerel iktidarda C H P'li belediyelerin, C H P'nin yerel iktidarının tarıma bakışı, tarımda neler yaptığını e, anlatmak ve tarımda eğer yerelde neler yapıyorsa genelde de çok şeyler başarabileceğinin altını çizmektir. İşin özü budur. E, çünkü hakikaten belediyelerimiz, büyükşehir belediyelerimiz ve ilçe belediyelerimiz e, yerel iktidarlarında şu anda çiftçiyle iç içeler, tarımla iç içeler. İşte sütten e, gıdaya, gıdadan işte biliyorsunuz bölgelere göre, örneğin Adana'da bazı, bazı zamanlarda, ben Adana milletvekiliyim, İşte soğan, patates tarlada kaldığında ya da karpuz, limon tarlada kaldığında belediyelerimiz çiftçilerimize yardımcı olabilmek için oralardan alım da gerçekleştiriyorlar. Oradan aldıkları alımları burada tüketicilere, tüketicilerle buluşturuyorlar, ucuza buluşturuyorlar. Dolayısıyla hem tüketici hem de bu anlamda üretici faydalanmış oluyor. Bu hizmetlerini burada üç gün boyunca anlatacaklar. Açılış bölümünde de bunların bir kısmı sergilendi. İşte Genel Başkanımız partimizin iktidardaki, sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi politikalarını anlattı. Cumhuriyet Halk Partisi Millet İttifakı olarak iktidara hazır olduğunu bir kez daha altını çizdi ve özellikle de tarım çok stratejik bir e, öneme sahip bir sektör. İşte bu böylesine önemli bir sektörde Cumhuriyet Halk Partisi çok iddialı bir şekilde bu sorunları çözeceğimizi ve yetkin, donanımlı kadrolarıyla, projeleriyle iş başına gelmeye hazır olduğumuzu belirtiyoruz. Ee, kısaca tarımla ilgili burada e, neler yaşanıyor ona da şöyle değinmek isterim. Tarım çok aslında kötü günler geçiriyor. Dünyada e, gıda fiyatları yükseliyor ama Türkiye'de de gıda fiyatları bazıları yükseliyor gibi görünse de birçok ürün aslında geriye doğru gidiyor. Ama tüm bu yükselişlere rağmen tarımda kullanılan girdiler inanılmaz bir artış gösteriyor. Örneğin tarımın en temel girdilerinin başında gelen gübre, gübre kullanımı çok önemlidir. Hayati ve yaşamsal öneme sahiptir tarımsal açıdan değerlendirdiğinizde.
Gübreyi kullanmakla kullanmamak arasında kalite ve verim açısından yüzde seksen beşlere yakın bir e, oran e, var. Yani kullanmadığın zaman hem kalitesiz hem de verimi düşük. Kullandığın zaman kaliteli ve yüzde seksen beş verim artışlarına kadar e, etkileyen bir faktördür. Ama gübre fiyatları maalesef e, çarkı felek gibi ya da benzin istasyonlardaki pompanın sayacı gibi her gün yerinde, her gün artıyor, yerinde durmuyor. Yani mesela geçtiğimiz yıllarda tam bu dönemlerde üst gübre olan üre gübresinin tonu bin sekiz yüz lirayken bugün burada beş geldiğimizde fiyatları güncelledik, buraya geldik, tonu beş bin beş yüz liraya çıkmış. İşte yirmi yirmi tabir edilen taban gübresinin fiyatı geçtiğimiz yıl bu dönemlerde bin altı yüz bin yedi yüz liralar bandındayken şu anda dört bin altı yüz elli liraya gelmiş. E şimdi üreticinin mazotunu da girdideki mazotu artıyor, gübresi artıyor, ilacı artıyor, tohumu artıyor ama ürünleri yerinde sayıyor. E bunun altından nasıl kalkacak? Dolayısıyla tarımsal üretim sürdürülemez durumda ve e, bölgemizde mesela yine bölgemizin e, en önemli ürünlerinden işte Türkiye'deki üretimi Osmaniye ve Adana'da yüzde doksanını karşılayan bir yer fıstığı. Örneğin geçen yıl bu zamanlar kilogramı on beş liradan satılırken şu anda altı liraya alıcı bulmuyor. Bulamıyor. Örneğin soya yine Adana'da hani Türkiye'deki üretimin yüzde ellisinden fazlasını, altmışını, yetmişini üreten bir bölgeden gelen arkadaşınız olarak geçtiğimiz yıllarda altı, geçtiğimiz yılda altı buçuk yedi liraya satırken bu dönemde dört buçuk liraya satılmıyor. İşte karpuz tarlada kaldı, soğan patates yine tarlada kaldı. İşte bunlar neden oluyor? Bunlar bir plansızlıktan, üretim planlaması yok, ekim deseni yok. Bunlardan kaynaklı. İşte biz e, üreticimizin e, üreticimize iktidarımızda bunları çözeceğimizi anlatıyoruz. Bu işte fuarla da bunu...
Evet, e, vekilim, e, bir de aslında Sayın e, Genel Başkan'ın söylemiş olduğu benim de dikkatimi çeken önemli bir konu vardı. E, her köye bir mühendis e, konusu.
Evet.
Çünkü daha önce bizim çok alışık olduğumuz bir durum değil. Hatta Sayın e, Genel Başkan şunu da söyledi. Her köyde nasıl ki bir imam var ve köyün ihtiyaçlarını, mahallelerin ihtiyaçlarını karşılayabiliyorsa mühendisin de en az imam kadar e, ihtiyaç olduğunu söyledi. Gerçekten bunun altyapısı var mı?
Elzem şart. Ee, Türkiye'de yeterince ziraat fakülteleri var. Ben bir ziraat mühendisiyim. Uzun yıllar Ziraat Mühendisleri Odası Adana Şube Başkanlığı görevlerinde bulundum. Her köye bir ziraat mühendisinin olması elzem şart. Ee, oldukça yüksek sayıda mezun sayımız da var ziraat mühendisimizin. Ziraat mühendislerinin her köyde istihdam edilmesi, onlara verilecek işte paranın, maaşın çok fazlasıyla geri getireceğini, geri kazandıracağını, çiftçiye ve dolayısıyla milli ekonomiye katkı koyacağını biliyoruz. Bunların tabii ki altyapısı var ve bu uygulanırsa Türkiye'deki tarım daha da ileri gider. Nasıl her köyde bir okul öğretmen varsa ya da her camide Köylerdeki her camide bir imam varsa her köyde muhakkak orada bir tarımsal faaliyet yapılıyor, orada hayvancılık yapılıyorsa bunu en iyi bilen konunun ehli uzmanları da ziraat mühendisleridir, veteriner hekimleridir. Bu her köye bir ziraat mühendisinin e, e, istihdam edilmesi e, oradaki tarımı bilimsel anlamda çiftçimizin e, yani fuzuli kullanımlarını da önlemek açısından yerinde, zamanında, dozunda uygulamaları yapmakla tarımdaki o üretimdeki verimliliği artıracak. Bu da hem çiftçinin ekonomisine hem de milli ekonomiye e, fayda sağlayacaktır. Bu projenin e, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında, Millet İttifakı'nın iktidarında hayata uygulayıcı, uygu, e, hayata dair geçirileceğinden en e, ufacık bir şüphemiz yok. Mutlaka geçirilecektir ve çok doğru bir projedir. Biraz önce de söylediğim gibi bu proje aynı zamanda e, istihdama, ziraat mühendisliği istihdamına da çok olumlu katkılar koyacaktır. Çünkü Türkiye, dünyada ziraat mühendisliği aslında çok önemli bir meslektir. Yani e, belki üzerimizdeki giysimizi iki sene, üç sene giyebiliriz. Ayak, ayağımızda ayakkabıyı dört sene, beş sene giyebiliriz ama aç kalamayız. E, gıda üretmemiz lazım. Gıdayı üretimin, üretmenin yolları da çiftçidir, ziraat mühendisidir. Bunlar bir bütündür. Çiftçi ile ziraat mühendisini köyde, tarlada, sahada buluşturmak gerekiyor.
Evet, çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.